Merhaba arkadaşlar. Bugün size web tasarım, S E O, backlink ve benzeri reklam hizmetleri, web tasarım, web hizmetleri ya da dijital hizmetler hakkında birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Arkadaşlar öncelikle eğer bir web sitesi kuracaksanız ya da kurduracaksanız domain yani alan adını çok iyi seçmeniz gerekir. Çünkü bu sizin markanızın kimliği olacaktır. Aynı adınız soyadınız gibi. Kurumsal bir kimliğiniz olacaktır. Bunu belirlerken müşterilerin ilgisini çekecek şekilde bir tercih yapmanız ve bu tercih üzerinden web sitenizin domainini almanız gerekir. Peki hosting ne işimize yarar? Hosting'de belli depolama ve belli avantajlar, plus paketler çıktı. Şimdi, şimdi her web sitesi kurdurulan mecra satıyor. Burada hepsinin tabii ki farklı farklı avantajları var. Burada hepsine tek tek değinmeyeceğim. Video çok sıkıcı olmasın diye. Ama sizin yapacağınız ortalama günlük, aylık ve yıllık paylaşımlar, video yüklemeleri, fotoğraf yüklemeleri, üyeler ve bunların benzeri opsiyonların yer kaplayacağı alandan bir tık üstü sizin için yeterli olacaktır. Eğer bunun altı olursa yeterli paylaşım yapamayacak ve web sitenizde yüklenirken donma, kasma sorunlarına, tabii ki buradaki bandwidth yani alan açıklığı e, kısmı da çok önemli. Bu da yetersiz kalırsa kasma donma sorunlarına, bu da müşteri kaybına ya da siteye girenlerin sitede geç yüklenmeler sebebiyle siteden çıkmasına sebep verecektir. Burada önemli olan öncelikle alan adını çok iyi seçmek, sonrasında da hosting, hosting hizmetini veren firmayı ve bandwidth alan genişliğini iyi seçmektir. Peki grafik tasarım yönünde ne yapmamız gerekir? Sitemizi ya da insertlerimizi ya da herhangi bir işimizle ilgili tasarımı yaparken bir kere ya özel bir tasarım yaptırmamız ya da premium satılan tasarımların üzerine, yani taslaklar, template'ler üzerine güzel bir çalışma yaptırmamız. Burada renkler, kontrast, birbirleriyle uyumu, markayla markanın renkleriyle uyumu iç içe olmalıdır. Eğer bunun dışına çıkıyorsak bu da bizim marka imajımızı sarsabilir ya da müşterilerde bir güvensizlik oluşturabilir. Peki web tasarım işi okey, grafik tasarım işi okey ve artık reklama çıkacağız. Burada düz reklama çıkmaktan ziyade Meta gibi gelişmiş platformlardan, yani bilgisayardaki web arayüzü panel üzerinden, aynı şekilde TikTok Business'ta ya da Google Ads'te detaylı bir hedefleme, tıklama başı maliyet analizi, hedef kitle analizi, algoritma, yapay zeka analizi, erişim analizi yapılarak bu grafiklerin düzenli olarak takip edilip Profesyonel bir reklamcıyla çalışılması gerekmektedir. Ya da bununla ilgili kendiniz vermek istiyorsanız iyi bir eğitim alıp sonrasında reklam planlamanızı düzgün yapmalısınız ki başarıya, hedeflerinize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde prodüksiyon, post prodüksiyon, kurgu, edit ve çekim aşamalarında yine etkili şekilde yaparak tanıtımınızı, içeriğinizi güzel bir şekilde oluşturup bunu mecralarınıza yükleyip reklama çıkabilir ve istediğiniz potansiyel kitleye ya da müşterilerinize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu konular hakkında destek almak isteyen arkadaşlar için ben açıklama kısmına WhatsApp bilgimi bırakıyorum. Bana yazarsanız size yardımcı olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.